Selamlar. Mevzu Fener kanalında transfer gündemi programı için sizlerle birlikteyim. Bugün Filip Kostic'i konuşacağım. Daha öncesinde Nesyri ve Maximin için yaptığım gibi Filip Kostic'in kariyerinin bu noktasında fizik olarak, oyun anlayışı olarak nereye geldiğini, Fenerbahçe'nin Filip Kostic'in bu versiyonuna ihtiyacı olup olmadığını konuşmaya çalışacağım aslında. Tabii ki bunun için Filip Kostic'in so-, özellikle son sezondaki maçlarını izledim. E, Maximin ve Nesyri'de de benzer bir yol izlemiştim. Çünkü üç oyuncu da benim beğendiğim, takip ettiğim ve kariyer gelişimini gözlemlediğim oyunculardı. Tabii ki mesela Maximin için Arabistan'a gittikten sonra aramızdaki mesafe açıldı ve o kadar sık takipte olmadım. Yani raporu çekene kadar bir tra-, e, maçını da izlememiştim. Ama Nesyri için durum benzer, Kostic için de durum benzer. İkisini de takip etmeye devam ettim. O yüzden Kostic videosu benim için çok zor bir video olmadı. Onu söyleyeyim. E, ama Medina için ileriki dönemde eğer Fenerbahçe transferi resmileşirse daha yüksek bir mesai harcayacağım kesin. Çünkü bunlar gibi devamlı takip ettiğim bir oyuncu değildi. Şimdi Kostic'le ilgili, e, detaylara geçmeden önce neleri konuşacağımızı size anlatmak istiyorum. Öncelikle Kostic'in olumlu yönlerinden bahsedeceğim. Sonrasında olumsuz yönlerinden ve son olarak da Fenerbahçe'de ne gibi bir etki yaratır? Fenerbahçe'nin Kostic'e ihtiyacı var mı? Bu soruların cevabını aramaya çalışacağım. Şimdi Kostic'in olumlu yönlerine geçmeden önce biraz profilini de incelemekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü Kostic özellikle Almanya'daki kariyerinde pik yaptıktan sonra Juventus'a transfer olmuş. E, yaklaşık on beş milyon euro gibi bir bedelle Juventus'a transfer olmuş ki bu bedelin düşük olmasının sebebi de Kostic'in o dönem yaşadığı transfer sorunlarıydı aslında biraz. E, geçmişte yirmi beş otuz milyonlara çıkan transfer bedellerinden konuşuluyordu. Ama hatırlayanlar olur, Kostic'in eski takımında kadro dışı kaldığı, gitmek istediği, çok zorladığı dönemler oldu. Onun neticesinde de ancak Juventus'a on beş milyon gibi bir bedelle gitti. Ya bunu neden söylüyorum? Yine geçmiş, e, profillerde de bahsettiğimiz o Maximin'da da Nesyri'de de bahsettiğim yirmi yirmi beş milyonları otuz milyonları görmüş ama sonrasında bir sebeple düşmüş oyuncu profiline gitmeye devam etti Fenerbahçe. Aslında arada çekemediğimiz bir Amrabat videosu var. Onun için de benzer şeyleri söyleyebiliriz. Düşmüş dediğimiz noktalarda burası. Tabii Kostic'i bu diğer üç oyuncudan biraz daha ayırabiliriz. Kostic'in kariyeri ve değeri, piyasa değeri biraz daha düştü. Peki bunlar neden oldu? Aslında onun gelişimini de olumlu olumsuz yönleri ve taktiksel noktalarında anlatacağım. Ee, Kostic Juventus'a transfer yaptıktan sonra ki Frankfurt'ta özellikle sol kanadı daha çok kullanan oyuncu profilindeyken Juventus'a transferinin ardından biraz daha üç beş ikinin sol tarafını kullanan oyuncu profiline döndü. Ama bu sizi yanıltmasın. Ee, Kostic bu sürecin sonunda bir beke dönüşmedi. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Hiçbir zaman kariyerinin hiçbir döneminde net bir bek ya da bir dörtlünün beki olarak adlandırılamadı. Biliyorsunuz ben bu, e, tarz tanımlamaları çok sevmiyorum ama hani anlatabilmek adına bunu söylüyorum. İşte dörtlünün beki ne demek? Biraz daha savunmayı da yapabilen, e, daha işte o geçişleri de savunabilen bir bek demek. Ama tabii ki şunu da burada söylemekte fayda var. Fenerbahçe'de bu görevi birkaç senedir Ferdi Kadıoğlu yapıyordu. Ferdi Kadıoğlu için de Kostic'ten çok farklı bir profil demek yanlış olur muhtemelen. Ama Ferdi'nin özellikle kariyerinin son dönemlerinde dörtlüde oynamaya başladıktan sonra savunma olarak çok geliştiğini de eklemek lazım. Bence Kostic'te Ferdi'nin şu an geldiği noktadaki bir savunma bilgisi yok. Açılıştan onu söyleyeyim. Bunu söyledikten sonra da Kostic'in kariyerini parlatan yirmi bir yirmi iki yılındaki istatistiklerini göstererek olumlu yönlerine geçeceğim. Buradaki istatistiklerde e, asıl dikkat edilmesi gereken şey şu. Bu e, siteden bahsetmiştim. Bu FotMob dediğimiz sitede daha çok e, oyuncuların kendi pozisyonları içerisindeki sıralamaları gösteriliyor. Ve bu sıralamalar da orta, doksan dakika ortalamalarına göre gösteriliyor. İşte Kostic o sene hem rakip ceza sahasında topla buluşmada hem pas oranlarında hem de genel olarak topla buluşmada ligin çok üstünde. Ve çok verimli bir oyuncu profili çiziyor. Yani yetmişin üzerinde topla buluşan ve özellikle kanada çizgiye bastığı zaman takımı adına her şeyi yapan bir oyuncudan bahsediyoruz. Zaten Fenerbahçe eşleşmesinde de az çok hatırlayanlar olur. Kostic bayağı kanadı domine eden, takımın her şeyi rolünde bir oyuncuydu ki gitmesini de taraftarlar hiçbir şekilde istemiyordu. Ee, bu arada kedim sanırım bu <laughs> videoyu bugün çekmeye izin vermeyecek. Gel bakalım. Şimdi peki olumlu yönlerine geçtiğimiz zaman şuradan başlayabiliriz sanırım çok rahatlıkla. Demin de aslında biraz bahsettim. Kostic'in en çok öne çıkan özelliği sol tarafı, bulunduğu kanadı alan olarak muhteşem kullanması. Yani ne sadece pasından ne sadece bindirmesinden bahsedebiliriz. Bir bütün olarak sol kanada hakimiyet kuran, orayı domine eden bir oyuncudan bahsediyoruz. Tabii ki formda olduğu dönemlerde. İşte Juventus'a transferini gerçekleştiren olay da buydu. Buradaki görselde görebileceğiniz gibi Kostic kendi ceza sahası, kendi yarı sahasının ortasında aldığı topu diğer yarı sahaya kadar tek başına götürüyor ve isabetli bir orta açıyor. Yani bu neyi anlatıyor? Kostic hem topla dribling yapabilen, hem orta açabilen, hem de gerekirse o verkaçları yapıp takımının oradaki oyun kurulumuna direkt olarak etki edebilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani Kostic için herhangi alelade bir kanat olarak bahsedemeyiz. Oradaki muhteşem bir e, oyun kurulum noktası olarak bahsedebiliriz. Bu Fenerbahçe'nin ihtiyacı mıydı? Bunu ileride daha net bir şekilde anlatacağım. Ama Kostic'in e, birinci ana özelliği olarak bunu sayabiliriz. Peki bunun dışında biraz daha buraya da bağlı olan bir maddeden daha bahsedeceğim. Baskı anlarında Kostic'in soğukkanlılığı ve o oyun kurulumundaki etkisi. Buradaki görselde göreceğiniz şey de şu olacak. Kostic'e yoğun bir baskı var ve top biraz da kötü bir şekilde kanada doğru açılmış. Ama Kostic burada telaş yapmak yerine uzunu Vlahovic'e e, ciddi şekilde isabetli bakarak atıyor. Bu ne demek? Fenerbahçe'nin e, Hep bahsettiğimiz işte Ferdi sonrası çıkışlarda sorun yaşanabilir artık ya da sorun yaşanmazsa da beklerin kullanılmadığı senaryoda sorun yaşanmaz. Daha göbek odaklı bir oyun oynanır dediğimiz noktada bir Filip Kostic anahtarı daha eklemiş oluyorsun. E, tıpkı Ferdi'de olduğu gibi ayağı düzgün çıkabilen, driplingle çıkabilen ve oyunu bilerek oynayan bir kanat oyuncusundan bahsediyoruz. İkinci e, iyi özelliği de bence bu. Yine buralara benzer seviyede, sıralaması çok önemli değil, bir özelliği daha şu: duran top kullanımı. Yani yaklaşık iki senedir, üç senedir Fenerbahçe ile ilgili yakındığım konuların başında hep duran topu etkili şekilde kullanamamak, duran toptan yeteri kadar skor üretememek geliyordu, sizler de biliyorsunuz. Fenerbahçe için bir duran top kullanıcısı alınması gerektiğini savunuyordum ve muhtemelen Medina'yı da saymazsak son transfer olarak da gerçekten çok iyi bir duran top kullanıcısı geldi. Buradaki örnekte göreceğiniz şey Kostic'in duran top kullanımında golle sonuçlanmış bir ortasını görüyorsunuz. Özellikle bu tip e, yan kenarlarda kanadın e, ileri noktasında işte ceza, rakip ceza sahasına yakın noktalardan ölümcül toplar kesiyor. Zaten oyuncunun ana profilinde de orta yapmak var. Akan oyunda, duran topta her şekilde muhteşem orta yapan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu da Fenerbahçe'nin hem duran top konusundaki süregelen sıkıntılarını aşmasında bir anahtar olacaktır. Hem de e, kapanan takımlar için genel olarak zaten bildiğiniz gibi büyük takımların en büyük silahlarından biri oluyor her zaman için. Bunlar e, Kostic'in toplu oyundaki artıları olarak sayılabilir. Bu arada toplu oyunda bahsetmiş, e, Tadic'e çok benzeyen topu önüne attığı kontrolleri, o çok uzun gelen topları hatırlarsınız. Tadic böyle ayağıyla önüne doğru iter. Kostic de çok fazla bunu yapıyor ve tıpkı Tadic gibi adrese teslim, çok güzel, kavisli, e, tehlikeli, sert ortalar kesebiliyor. Bu yüzden bence eğer bizle devam edecekse Kostic, Tadic'in kariyerinin devamıyla Fenerbahçe'den ayrılacağını da düşünürsek o ekolü, o oyun tarzında devam ettirebilecek bir oyuncu olarak sayabiliriz şüphesiz. Peki bunun yanında e, bir eforundan bahsedeceğim. Oradan da zaten olumsuz yönlerine geçeceğiz. Şimdi efor diyorum çünkü Kostic'i izlediğiniz zaman göreceksiniz ki her ne kadar hataları olsa da, savunma kaymalarında gecikmeleri olsa da, pozisyon almalarında sorunları olsa da Kostic hiçbir zaman emek vermekten kaçınan bir oyuncu değil. E, ve buradaki pozisyonlarda da göreceğiniz şeyler şu. Kostic e, işte Juventus'un yapısı gereği beşli savunma oynayan bir takımda oynuyor diyelim ki hiçbir zaman o beşli savunmanın sol beki gibi oynamıyor. Pozisyonlarına bakarsanız geçen sene, senedeki pozisyonlamasına da daha çok ceza sahasına yakın olan oyuncu, bazen forvetten bile önde olan bir e, bek adı altındaki bir oyuncudan bahsediyoruz. Kostic burada Bu böyle oynamasına rağmen, daha çok ileride bulunmasına rağmen rakibini kovalıyor ve kendi ceza sahasına kadar geliyor. Bir pozisyonda burada pozisyon alıp topu uzaklaştırıyor. Birinde de arkadan gelip müdahale ediyor ve bu da Fenerbahçe gibi geçiş yemeye müsait takımlar için aslında hani o dörtlü oynasa bile, ki onu anlatacağım dörtlünün beşlinin arasındaki farkı. O dörtlü savunacağı pozisyonda bile Kostic hani on üzerinden bir ikilik bir adam da değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ama tam buradan olumlularından olumsuzlarına geçerken yine o benzer çizgiden devam edersek, peki Kostic bunları yapıyor ama burada hiç hatası yok mu? Burada çok hatası var. Zaten oyunun eksik yönü de burası. Bir, arkasında çok fazla top kaçırıyor. Çünkü e, tamam hiçbir zaman e, hiçbir zaman demeyeyim yani ana karakter olarak işte o sol forvet gibi adlandırabileceğimiz bir oyuncu olmadı. Oralarda da çok oynadı ama işte dört dört ikinin orta sahası gibi diyeyim. Gidip gelmeyi çok iyi yapan, temposu çok yüksek, fiziği çok iyi bir oyuncuyken e, burada biraz daha geriye de yardımcı olması gereken bir pozisyonda oynaması Kostic'e daha savunma özellikleri kazandırmış. E, ve yaşının da ilerlemesiyle, bazı sakatlıklar da yaşamasıyla çevikliğinden biraz kaybetmiş ama hala daha o arkaya topları kaçırıyor. Ve bunun yanında bence en önemli eksiklerinden biri rakibiyle birebir kaldığı zaman afallıyor. Çünkü ana karakteri savunma olan bir oyuncu değil. Evet, eforu var ama o işte buradaki pozisyonda da göreceğiniz şey şu. Oyuncuyla birebir kalıyorlar. Anlamadığı bir şekilde oyuncu geçiliyor ve sonrasında faul yapmak zorunda kalıyor. Her maçta üç dört tane böyle pozisyonu var. Fenerbahçe'nin bu tip hızlı hücumları çok fazla yiyeceğini de öngörürsek Kostic'in kademesindeki oyuncunun çok dikkatli olması lazım. Burada işte muhtemel Amrabat ya da İsmail e, profilinin Kostic'in arkasını toplayacak profil olmasını beklememiz gerekir. Onu da taktik detayları konuşurken anlatacağım ama Kostic'in muhakkak tandeminde birinin olması ve onun açıklarını e, hücumda getirdikleri kadar savunmada da götürdüklerini temizlemesi gerekecek. O yüzden biraz defolu bir profil olarak adlandırılabilir. Yani kusursuz bir ekleme değil Fenerbahçe oyunu için. Ama verdikleri düşünüldüğü zaman Fenerbahçe'ye inanılmaz bir çeşitlilik kazandıracağı ve çok farklı varyasyonları, taktik varyasyonları oynayabilecek bir takım haline getireceği de kesin. Bunu göz ardı etmek yanlış olur. Buradan yine e, olumsuz özelliklerine devam edelim. Bu bahsettiğim birebir adam kaçırmanın yanında bir de e, Kostic'in geçmişte yapabildiği şeylerden birini ben çok fazla eskisi kadar yapamadığını gördüm. Özellikle bekiyle birebir kaldığı zaman, hücum ettiği bekiyle birebir kaldığı zaman o zaten böyle çok inanılmaz patlayıcı bir oyuncu değildi ama hızı, fiziği iyi olan, o ayağıyla bir inceliklerle orada işi çözebilen bir oyuncuydu. Bekine çok fazla takıldığını gördüm. Ya burada bu arada izlediğimiz zaman inanılmaz bir fiziksel gerilemeden söz edemeyiz. Daha çok ben Kostic'in İtalya'da özgüvenini yitirmiş bir oyuncu haline geldiğini gördüm ki benim bu mental kısmına ne kadar çok taktığım oyuncu analizlerini izleyenler görmüştür. Ben Krunic'te de benzer bir yorum yapmıştım.
Kostic'i İtalya biraz olumsuz etkilemiş bence e, mental olarak. Ve oralarda o tedirginliği ayak hareketlerinin de hamlelerinin de bazen gecikmesini sağlıyor. Bu fiziksel midir, mental midir kısmını ancak buradaki halinde gördükten sonra söyleyebiliriz. Onu söyleyeyim, orada çok fazla takıldığını gördüm. Ve bu e, olumlu ve olumsuz yönlerini özetledikten sonra biraz da Fenerbahçe'de ne oynarı konuşmak lazım diye düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin sezon öncesi hazırlık kampında sıkça bahsettiğimiz bir durumu vardı. Fenerbahçe savunmadan çıkarken üç tane savunmacıyı oraya koyuyordu ki burada Bartu oynuyordu. Bartu o üçlü savunmanın solunda konumlandırıyordu Mourinho. O üçlü savunmanın soluna bu sefer e, Amrabat'ın geleceğini düşünün. Şimdi bir ideal bir senaryodan ya da olası bir senaryodan bahsediyoruz. Kostic'in geldiği senaryoda bugün ekranda görmüş olduğunuz üçlüden kırma bir dizilimle Fenerbahçe hücumlara katılabilir. Bunun yanında şunu da eklemekte fayda var. Fenerbahçe neredeyse lig başladığından beri bu dizilimi kullanmıyor. Hazırlık maçlarının hepsinde ve Lille maçının birinde kullanmasına rağmen Lille'in daha çok baskı yapacağı dönemlerde hep e, iki stopere bırakıp o orta sahayı da biraz daha stoperlerden top alacak konuma getirdi Mourinho. Ve bekleri de biraz daha stoperlere çekip o toplu çıkışta beşli gibi değil de dörtlü gibi dizilmeyi seçti. Eğer Mourinho böyle oynamaya devam edecekse Kostic'in oynadığı yapı değişik bir hal alabilir. Ama hazırlık döneminde kullandığı bu yapıya dönecekse burada kusursuz bir yapı çıkıyor aslında. Yani sizlerin de çok takıldığı bu üçlü, dörtlü, beşli mevzusundaki üçlü noktasına geliyoruz. Kostic orta sahanın önünde konumlanan bek oluyor. Osayi ise o savunmayı gerektiğinde dörtleyecek bek oluyor. Ve burayı kotarabilecek muhteşem bir oyuncu var elinde. Amrabat. Amrabat Manchester'da hem stoper oynadı hem sol beki oynadı ki Fenerbahçe e, seviyesi için Mourinho'nun katkılarıyla birlikte, o taktiksel anlatımıyla birlikte Amrabat'ın burayı kotarabileceğini düşünüyorum. İsmail burada olsa burayı bu kadar gönül rahatlığıyla geçemem ama Amrabat burayı yapabilir. Çünkü Mourinho'nun buradaki oyuncudan istediği neydi? Hem orta sahadan alamadığı uzun topları atabilmesi hem de gerekirse orta sahaya, gerekirse de diğer kanatlara dikine oynayabilmesi. Amrabat bunların hepsini Fenerbahçe seviyesinin üstünde yapabilen bir oyuncu. Şimdi böyle bir hal olduğu zaman Amrabat'la da buraya geçebildiğin zaman Kostic o yaratıcılığının hepsini kullanabiliyor orada. Ama burada daha önceden de bahsettiğimiz bir soru işareti çıkıyor. Ferdi'de de bahsetmiştim. Maximin'la oynamak Kostic, Ferdi tipi oyuncular için e, çok da artı yazacak bir şey değil bence. Çünkü Maximin her ne kadar bekini kullanabiliyor olsa da bekini kullandığı noktalar genellikle o son pası attığı, bekten sadece bir hareket beklediği noktalar oluyor. Ama sen Kostic'ten sadece o ortayı açsın, işte tekte dokunsun, pasını atsın beklersen Kostic'in profilinden yeteri kadar yararlanamamış oluyorsun. O yüzden bana Maximin'la oynadığı senaryolarda onun profilini tam olarak, potansiyelini tam olarak kullanamayız endişesi geliyor. Ferdi'de de benzer bir durum olmuştu. Ama e, Maximin'in daha içeride oynamayı kabul ettiği, onun daha bitiricili noktalarında e, geliştiği, işte gözlemledik, siz de gördünüz. Maximin'in ara pası atabildiğini de gördük, şutlarını da gördük. Hani Mourinho onun o tarafını biraz daha parlatırsa bu sefer oyun kurulumunda Kostic daha aktif kullanılabilir. Tabii ki bu tek senaryo değil. Burada geçen seneki oyuna dönersin. Tadic'i biraz daha içeriye konumlandırırsın. Bu sefer sağ tarafa İrfan Can'ı atarsın. İşte o zaman milli takımda da olduğu gibi Tadic Kostic ikilisini de işlediğini görürsün. Orayı maden gibi işlersin. Orada top akar. Fenerbahçe'nin bu yüzden birçok e, taktiksel dizilişe e, artık olası oynaması olası olduğunu söyleyebiliriz. Yani Kostic'in transferi sadece bir oyuncu transferi olmadı. Fenerbahçe'nin böyle o dizilişleri döndürebileceği e, hani X faktör diyorlar ya, o aradaki puzzle'ın parçası gelmiş oldu. Kostic transferini ben bu yüzden önemli görüyorum. Ama dediğim gibi sadece bir bek olarak bakacaksak burada çok kusursuz bir ekleme ya da Fenerbahçe'nin eksiği olan bek profili olarak söylemek çok mümkün değil. Ama dediğim gibi ben Mourinho'nun ki sene başından beri her maçta farklı dizilişler denediğini düşünürsek, oyun içinde oyuncu isimleri aynı olsa da çok çok farklı şeyler oynattığını düşünürsek, Kostic gibi her yere kayabilen oyuncuların çok değerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden de Mourinho değil de başka birisi olsaydı sabit, mesela İsmail Kartal olsaydı ben bu transferi eleştirirdim. Çünkü onun oynayacağı şeyler, profilleri belli. Ama Mourinho çok farklı şeyler oynuyor. O yüzden bir anahtar olabilir. Ee, özet olarak Fenerbahçe birçok noktayı kotarabilecek, birçok şeyi oynayabilecek ve e, kariyerinde bir çıkış arayan otuz bir yaşındaki bir oyuncuya gitti. Burada da otuz bir yaşına dememin sebebi şu, maliyet kısmına bakıyorum. Söylenenlere göre iki milyonun altında bir maliyette bir senelik kiralık ve satın alma opsiyonu da sanırım beş altı milyon gibi bir şey. Kostic'in geçmişte vaat ettiklerini düşünürsek ki Tadic'in de yaşının ilerlediğini de buraya katarsak Kostic denemesinin olumlu bir deneme olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi ben profile ve oyun içindeki katabileceklerine bakıyorum. Bek olarak değerlendirmiyorum. Siz de öyle değerlendirirseniz söylediklerimi belki daha anlamlı olur. Kostic'i ben Fenerbahçe'nin bir sonraki seneyi de düşünerek buraya adaptasyonunu sağlarsa Fenerbahçe'de üç dört sene daha oynayıp Tadic benzeri bir etki yaratabileceğini düşünüyorum. O yüzden e, arka, yanımızda Mourinho varken, arkamızda Mourinho varken böyle şeyleri çok dert etmemek lazım. Saha içi dizilimine kafayı takmış, buna çok kafa yoran bir teknik direktörden bahsediyoruz. Kostic'in nereye konumlandıracağını, nasıl çıkacağını muhakkak o da düşünmüştür. Ki burada asıl düşünülmesi gereken Fenerbahçe savunacağı zaman o dörtlü şekilde beklediğinde Kostic'in önündeki ön liberonun oraya ne kadar tampon yapabileceği, o kaymaları nasıl yapabileceği ya da Belki Kostic'in e, Ferdi'de olduğu gibi beklediğimizin altında bir e, savunma zaafı oluşturabileceği senaryoları da görebiliriz. Ama tekrar etmekte fayda var. Dörtlü, üçlü, beşliye çok takılmamak lazım. Oyuncuların saha içindeki dizilimini görelim. Bakalım Mourinho Kostic'i daha çok nerede değerlendirecek? E, sıkılmayıp videonun bu noktasına kadar geldiyseniz sizden bir beğeni ve e, abone değilseniz de abonelik rica ediyorum. Medine transferi de gerçekleşirse onun da hemen videosunu kanalda göreceksiniz. İlginiz ve desteğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.